Evet, selam arkadaşlar. Bugün eee, ben hep Roblox videoları çekiyordum. Düşündüm, ben neden Toca World videosu çekmeyeyim? Ve hemen sizin için saat birde çekim, çekmek için çok uğraştım. Neden uğraştım diyorum. Çünkü Toca Life World'un e, hep böyle ipucu şeyleri e, çok bekletiyor bu gibi ipucu şeyleri. Neyse, ben bir dizi yaptım ve bu dizi haftada bir veya birkaç günde gelecek. Neyse, ben diziye başlayacağım. Umarım seversiniz. Neyse, şimdi diziye başlıyoruz. Aa tatlım, şu dolap, şu buzdolabını artık ben sana açık bırakma diyorum ya. Of. Zaten hep de ben kapatacağım değil mi? Şu evin haline bakın ya. Ne kadar dağınık. Misafirler gelecek zaten. Şu evin dağınıklığına bir bakın. Biraz düzeltin artık kendinizi. Şuna bak ya. Kedinize başlayacağım ben sizin. Eve kedi niye alırsınız? Köpek niye alırsınız? Alırsanız gidin bir tane kedi köpek alın. Bir kedi bir köpek evde ne işi var ya? Tamam anne, kızma. Kızma be, yeter. Yetti artık senin her şeyin. Ay benim her şeyim yetmiş. Otur oturduğun yerde. Her şeyinizi ben yapıyorum zaten. Ve yetti artıkmış. Yemeklerini ben veriyorum. Şeyini ben veriyorum. Şimdi bir de geliyor benim önümde şey yapıyor. Bir daha ben onlara yemek falan veririm. Aç kalsınlar. Zaten evde bir şey kalmadı. Gidip almazsın. Bunlardan başka bir şey yok. Heh. Alın bunları yiyin şimdi. Evde hiçbir şey yok. Hadi otur masaya. Boşu boşuna mı yaptım ben? Of, senden nefret ediyorum artık, nefret. Süt iç kızım, süt. Çikolatalı süt içeceğine. Ya. <laughs> Sus be, sus. Bari yani bize de bırak. Çok içmeyeceksen. Size ne ya? Allah Allah. Sanki çok yiyorum ben. Verin bakayım şunu da.
Aşkım, aşkım deme be bana. Nefret ediyorum senden. Allah Allah. Artık bunalttınız vallahi. Çık evimden, çık çık. Allah Allah. Gözlüğünü de istemiyorum. Hemen şu gözlüğünü de atacağım. Giy lan gözlüğünü. Şimdi çık. Anne sen neden bu kadar kötü davranıyorsun? Kızım bak lütfen sus lütfen. Tamam mı? Tamam anne, sustum. Neyse şimdi eee, seninle beraber baban da gitti artık, benden ayrıldı. O zaman ne yapalım? Seninle beraber şöyle bir gezmeye çıkmaz mıyız? Çıkarız. Hadi gel çıkalım o zaman. Nereye gidelim? Ee, şuraya gidelim. Anne ben bu yere hiç gelmedim. Kızım ben de gelmedim. Önünde burası neresi diye bir yer yazmıyor. Bir girelim bakalım bakalım nasıl bir yermiş. Tamam anneciğim. Şimdi gireceğiz. Bakalım nasıl bir yermiş. Hmm, geldik işte. Evet. Ee, kızım gel. Evet. Burası neresi böyle? Aa, burada çok... Ne oluyor? Birçok kişi sırada. Kızım acilen buradan gitmemiz lazım. Anne neden? Kızım bir sürü kişi toplanmış, bak hasta oluruz, korona kaparız. Ay. Mesela nereye gidelim seninle? Eski evimize gidelim. Tamam anne, eski evimize gidelim. Bak bizim eski ev böyle ne bileyim çok şeydi. Biraz sadeydi. Yine evimiz daha güzel. İkisi de güzel ya. Ben ikisini de beğeniyorum. <clears throat> Evet kızım geldik dedim de evde kim yatıyor böyle? Ay şelam. Ay kızım sen manyak mısın? Çekil git evimizden. <clears throat> Bu yaşı benim evim. Şelakmışsın jablelay. Ay bir de salak diyor. Yürü çabuk yürü. Ya ama ya. Yürü dedim be kız. Ay gelmiş bizim evde. Ay bu kim ya? Ya ben. Ya bırak bırak. Bırak çocuğum bırak.
Ay, gelmeyeli evimize fakirler taşınmış. Neyse. Şunları dolduralım. Ya anne ben eski evi hiç beğenmedim. Çok sıkıcı. Kızım ne yapayım işte, biz ziyarete gelelim dedik. Sen de bir şey beğenmiyorsun. Ay onu demiyorum ben. Çok yani ne bileyim. Evde hiçbir şey yok yapılacak. Hı, hiçbir şey yok. Anne bence bu evi yenilemeliyiz. Yenilemek mi? Olur, neden olmasın? Ee, ya da yenilemeyelim. Tamam. Ama ben şu kayak işini alacağım. Al kızım. Şunu da yiyeyim ben. Evet. Bavulumuzu alalım ve buradan ne kadar eşyamız varsa onları alalım ve bilet var burada. Evet. Senin kar küren. Sonra ben şuradan bir tane kitap alacağım. Evet. Sonra şuradan başka ne alabiliriz? Bir tane makas alalım. Evde lazım oluyor. Tost makinesi. Yok, tost makinesini almayalım. Sığmıyor bavula. Başka ne alabiliriz? Yani başka alınacak bir şey yok aslında. Evet. Hadi gidelim. Evet anne, bu yaş çok sıkıcı. Ee, kızım bavulu kapatabilecek misin? Anne bavul iyi mi? Kızım bilmiyorum. Bavulu açmam lazım. Evet, şu makası alalım. Ama şeyi almayalım ya. Bir tane bilet alalım. Ya yok, iki tane. Hemen ya da biletleri elimizde taşırız ya. Çok küçük olduğu için. Kızım sen şu biletleri tut, tamam mı? Ben bavulu taşırım. Tamam anneciğim. Evet, şimdi kendi evimize gidiyoruz. Devam edecek.